Çok yakında yeni başlayacak üç bomba dizi belli oldu. Reyting rekorları kıracak bu dizilerden hızlıca bahsedelim. Birinci dizimiz Yaradılan. yirmi Ekim'de Netflix'te yayınlanacak olan, yazarlığını ve yönetmenliğini Çağan Irmak'ın üstlendiği Yaratılan dizisinin yayın tarihi ve ilk fragmanı paylaşıldı. Dünya edebiyatının klasiklerinden Mary Shelley imzalı dizinin güçlü kadrosu ve etkileyici anlatımıyla sekiz bölüm yayınlanacak. Aksiyon drama temalı konusu olan Yaratılan dizisinin başrolleri de Erkan Kolçak Köstendil ve Taner Ölmez ikilisi oldu. Dizide daha birçok ünlü oyuncu da yer almakta. Yapım tarafından izlenme rekorları kırılması beklenmekte. İkinci dizimiz Tutsak. Ekim'de A T V'de yayınlanacak Tutsak dizisi bomba gibi geliyor. The Last Empress projesinin yerli uyarlaması olan Tutsak'ta Aytaç Şaşmaz, Onur karakteriyle başrolde yer alacak. Hayal Köseoğlu ise Ahu karakterini oynayacak. Dizi için başrol oyuncu arayışı devam ediyor. Dizideki Zeynep öğretmen için de ünlü oyuncu alınacak. Konusu ise büyük şirket sahibi olan Onur Bey, düzenlediği bir vakıf gecesinde suikast saldırısına uğrar. Bunu bilen sırlarla dolu Zeynep öğretmen Onur Bey'i kurtarır. O geceden sonra hayat rüzgarı onları çarpıcı bir hikayeye doğru sürükleyecektir. Üçüncü dizimiz Gaddar. Ay Yapım'ın Fox T V'de yayınlanacak aksiyon dizisi rekor kırmaya geliyor. Başrolünde usta oyuncu Çağatay Ulusoy olan dizinin hem kadrosu hem konusu çok iddialı olacak. Ekim'de yayınlanması beklenen dizinin yönetmeni de Çukur'un Sinan Öztürk'ü oldu. Gaddar için yapım yıldız oyuncu Aras Bulut İynemli ile görüşme içerisinde olduğunu da açıkladı. Eğer ki efsane ikili tekrardan aynı dizide oynarsa yeni sezonun rekor kıracak dizisi şimdiden belli olacaktır. Yeni dizilerle ilgili gelişmeler oldukça videosu gelecek dostlarım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.